Sadece basenlerimde kilo vermek istiyorum. Bunun için hangi hareketleri yapmam lazım? Sorusu sıkça sorulan sorulardan biridir. O yüzden bugün birlikte bu konu üzerine konuşalım. İlk önce şu konuda anlaşalım. Bölgesel zayıflama diye bir şey yoktur arkadaşlar. Vücut eş zamanlı olarak kilo alır veya kaybeder. Tabii ki oranları değişebilir. Bu da vücudun yapısıyla, yani genetikle alakalı bir durum. Rahatsız olduğun bölgenin zayıflaması için önce kalori açığını oluşturarak genel olarak kilo verebilirsin. Ama vücudun orantısız durmaması için rekompozisyon yapılabilir. Yani diğer bölgelerdeki kas kütlesi artırılabilir. Böylelikle vücut daha orantılı duracak.